Motorcu Kafalara hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlere motosiklet ekipmanlarından bahsedeceğiz. Değişik değişik hadiselere denk geldik bu hafta içi. Instagram'dan da bir anket paylaştık sizlere. Bu ankette de gerçekten güzel sonuçlar elde ettik. Şimdi sağda solda bazı ekipman seçen arkadaşlarınızdan duyduğunuz bazı cümleler vardır. 5000 lira bir kaska verilir mi? İşte 3000 lira bir monta verilir mi? Abi manyak mısın? Ne dizliği kullanıyorsun ya? Ne botu oğlum? Motosiklette bot mu giyilir? Ne yapıyorsun sen ya? Falan diyen arkadaşlarınıza elbet denk gelmişsinizdir. Motosiklet almadan önce ekipmanın dizilmiş olması gerekiyor. Bunu birçok yerde, birçok usta öğreticiler, işte kurslar, güvenli sürüş eğitimi verenlerin her zaman söylediği bir şeydir bu. Motosiklet almadan önce ekipmanı dizin. Çünkü motosiklet aldıktan sonra ekipmana çok da önem vermiyorsunuz. Sağda solda baktığınız zaman gerçekten ekipmanların ne halde olduğunu ilan sitelerinden görebilirsiniz. Üretim yılı 2012 model kaskların normal ikinci el piyasasında sıfırından 1000 lira aşağısına satılması mı dersiniz falan filan. Şimdi bugün gelin sizlerle beraber tepeden tırnağa bir ekipman dizilimi yapalım. Bilenler sussun. Bilmeyenler için bu video gerçekten bir kılavuz olacak düşüncesindeyiz. Tepeden başladığımız zaman kask. Şimdi bir kaskın fiyatına baktığınız zaman 5000, 6000, 10.000, 12.000. Bize soracak olursanız kaskın gerçekten motor tarzıyla bir alakası var. Şöyle başlayabiliriz. Kask seçerken motorunuzun tarzı çok önemli. Birincisi şu. Mesela ben racing tarzı bir motor kullanıyorsam hız yapacağım demektir. Hıza karşı dayanıklı olan kasklar ne kadar? Baktığınız zaman aşağı yukarı 8.000 ila 15.000 lira arasında değişebiliyor. Sebebi şu. Şimdi buraya sağ tarafta bazı videolar, bazı resimler koyacağım, göreceksiniz. Buralarda kaskın ne kadar önemli, ne kadar sizin hayatınızı kurtaran. Çünkü düşünsenize yani kafayı koruyorsun. Önemli olan bu. Kask alırken dikkat etmeniz gereken bazı hadiseler var. Özellikle sertifikalı olmasına dikkat edin. Mesela DOT sertifikası, ECE sertifikası, SHARC testleri. Bunlar çok önemli 3 referans. DOT sertifikası birçok güvenlik testleri, işte çarpma, etme, balyozla vurma falan birçok videoyu izlemişsinizdir. ECE de aynısı. SHARC testlerinde bu bir level daha üstte. Çok daha farklı testlere tabi tutuyorlar kaskları ve ona göre bir puanlama sistemine göre size bunu sunuyorlar. Bununla ilgili site linkini videonun hemen altına paylaşacağım. Alacağınız kaskın modelini hiçbir şey bilmiyorsanız bile oraya yazarak zaten kaskın ne kadar güvenli, ne kadar güvensiz olduğunu görebilirsiniz. Taksitle almak çok daha mantıklı. Ben de kendi kaskımı taksitle aldım.
Şu an kullanmış olduğum kask zaten Shoei'nin Air GT2 modeli. Bunu aldım. Kask alırken mutlaka bir bilene sormanız lazım. Yani kaskı denerken özellikle. Benim kafa normalde 2X large. İlk kaskım oydu ama kafa içinde böyle dönüyordu kaskın. Bu çok yanlışmış. Bir sene böyle kullandım ben kaskı ama tipi çok güzeldi. İşte aynalı camı vardı falan filan bilmem ne. Ta ki gerçekten benden çok daha iyi bir motor ekipman bilgisine sahip olan bir abim çıktı, dedi ki Ali'cim sen bir dikkat et, bu kaskın çok da hayırlı değil, bilgin olsun dedi. Evet dedim ben de. Ondan sonra bu ürünü aldıktan sonra dedim ki evet. Hatta 2X large'dan X large'a geçtim. Motor aldık, yani kaskı aldıktan sonra ya böyle bir yanaklardan sıkıyor beni. Ondan sonra tepeden sıkıyor beni falan filan. Bu daha sonradan açılıyormuş. Onu öğrendim. Açıldıktan sonra da gayet rahat bir şekilde kullanmaya devam ettim. Siz de kask alırken bu gibi durumları göz önüne alın. Bunun yanı sıra mont. Mont çok önemli. Ha, unutmadan kaskı alırsanız tek parça olmasına dikkat edin. Çeneden açılır kasklar var. Çenesi çıkıp yarım çene kullanılan kasklar var. Bunlar çok güvenlik açısından çok da iyi şekilde tavsiye edilmiyor. Bilginiz olsun. Özellikle çift olan motorcularımızın ve scooter olan motorcularımızın genelde kullanmış olduğu kask tipidir o. Çenesi olmayan yarım kasklar falan filan. Motor sürüş eğitimi verenlerin çoğunun söylediği kaza anında ilk darbeyi çeneye alıyorsunuz. Çok önemli. Bunlar çok önemli. Gelelim mont seçimine. Demin de söylediğim gibi motosikletinizin tarzına göre montunuzu alabilirsiniz. Racing tarzı motosiklet kullanan arkadaşlar, hız yapan arkadaşlar hiç tavsiye etmiyoruz. Biliyorsunuz biz birer tatlı su motorcusuyuz. Racing tarzı motor kullanan arkadaşlarımızın tulum giymesini öneriyoruz. Baştan başa tulum. Çünkü bu adamların ne kadar çok hız yaptığının yanı sıra kaza anında o kadar fazla darbe alması olası. Kaçınılmaz. Birçok kaza videosu izliyorsunuz. YouTube'a yazın, motor kaza yazın, neler görüyorsunuz, neler görüyorsunuz. Yani pistte kullanılan motoru sen İstanbul'da ya da şehir içinde ya da ne bileyim otobanda kullanıyorsun. Yani pist koşullarında kullanılan asfaltla şehir dışında, şehir içinde kullanılan asfaltın veya ne bileyim sizin lastiğinizin veya ne bileyim o lastiğin ısınma süresinin falanı filanı çok bilmiyoruz. Bilmeyerek kullanan arkadaşlar, kazaya sebebiyet veren arkadaşlar çok. Bunun için tulumu öneriyoruz. Normal bir motosiklet montu alırken dikkat etmeniz gereken bazı hadiseler var. Özellikle korumalı olması. Nedir? İşte omuzunda sert sert Robocop gibi, dirsekte.
Belde ve sırtta korumaları olması gereken motosiklet montlarını denemenizi rica ediyoruz sizden. Yani bunlar çok önemli. Çünkü olabilecek bir, yani motordan düştüğün zaman ilk alacağın darbe çene, sonra eller, birazdan eldiven konusuna da geleceğim. Ellere, avuç içi, işte dirsek, omuz, bel, sırt, buraların korunması lazım. Bazı motosiklet montlarında bu korumalar var ama ekstra olarak da bunları farklı olarak da satın alabileceğiniz yerler de var. Daha sert koruma, daha sağlam, bazı ünlü markaların üretmiş olduğu sert korumalar var. Arkadaşlar, motosiklet üzerinde ekipman sizi ne kadar sıkıyorsa, ekipman size ne kadar rahatsızlık veriyorsa bir o kadar koruma altındasınızdır. Benim tavsiyem budur. Çünkü olabilecek bir düşmeyi düşünün. Yani Allah korusun sizi ne koruyabilir ki başka? Yani kaportanız, bedeniniz ve ekipmanlarınız, öyle düşünün. Gelelim pantolona. Sürtünme çok önemli. 80'le de gitsen, 50 ile de gitsen, 100 ile de gitsen motosikletten düştüğünüz an sürtünme olacaktır. Kevlar dediğimiz sürtünmeye karşı dayanıklı motosiklet pantolonları var. Bunlar popoya, diz kapaklarına, işte ve belli minimum ön taraflara konulan ekstra ısıya dayanıklı, sürtünmeye dayanıklı pedler barındıran kot pantolonlar ya da normal pantolonlar. Bunlar birazcık ağırdır. Kullanılması, etmesi falan. Bir kere alacaksın zaten. Adam gibi bir kere kullanacaksın. Motora biniyorsan bunları yapmak zorundasın zaten. Çoğumuz bunları ikinci plana atıyoruz. İşte ben güvenli sürüş eğitimi aldım. Ben işte çok daha yavaş gidiyorum. Ben onu yapıyorum. Arkadaşlar siz ne kadar önlem alırsanız alın. Bu şey gibidir. Arabamda full airbag var. Karşıdan gelen sürücü sarhoşsa ne yapabilirsin ki? Böyle düşünün. Eğer bir pantolon alamıyorsanız, onu da size söyleyeyim. Ekstra satılan dizlikler var. Bu dizliklerin de geçici bir önlem olduğunu unutmayın. Mafsallı dizlikler var ünlü markaların. Bu markaların dizliklerini de kullanabilirsiniz. Motosikletçilerin çoğunun yakınmış olduğu bazı hadiseler var. Diyorlar ki abi gideceksin şimdi ekipmanı giymek 10 dakika. Ha yazın hava zaten 35 derece. Cayır cayır yakıyor bizi. Mahvoluyoruz. Ne gerek var? Boş ver. Zaten gideceğim şuradan şurası olan bir yer falan filan. Ekipman demek kaza riskini ne kadar sıfıra az indirebilirsek o kadar iyi demek. Bunun için size bildiklerinizin yanı sıra bilmediğiniz, hatta unuttuğunuz bazı bilgileri de size hatırlatma babında zaten bu videoyu hazırlamayı görev bildik açıkçası. Pantolonu seçtik. Pantolondan sonra da bot. Abi yazın ortasında bot mu giyilir demeyin. Hava alan botlar var. Bu ayağınızın burun kısmı, alt kısmı, arka kısmı, buraları koruyan en önemli faktörlerden birisi de bot. Ya şey düşün ya, motordan düştüm, sürtünme yaşayacağım. Seni ne koruyabilir?
Öyle düşünün yani. Ben bir ara şu montla biniyordum motosiklete ilk başladığımda. Şu mont ya, bunun tarzı. Bununla biniyordum. Abi bu beni ne kadar koruyabilir? Baksana buralarda hiçbir şey yok. Şuralarda hiçbir şey yok. Ne kadar seni koruyabilir? Özellikle artçılı şekilde motosiklet kullanan arkadaşlarımızın tabii ki de iki ekipman alması, her şeyden iki tane alması çok büyük maddi külfet getiriyor. 2013 yılında almış olduğum bir kaskım var. Benim normalde ömrü 5 yıldır. 5 yıl sonra bunu satarken de dikkat edin. Satan arkadaşlar diyor ki abi o raf ömrü. Kullanım ömrü değil. Kullanım ömrü sen kullanmaya başladıktan sonra ulan bu kask nasıl anlıyor senin onu kullandığını? Hani kafadaki gerneşme merneşme oradan mı anlayarak harekete geçiyor bu madde? Ben buna inanmıyorum açıkçası. Üretim tarihi kaskın içinde yazıyor. Bakın neyse ona göre en yakını olan onu alın. Artçınızın da bir canı olduğunu unutmayın. <laughs> Ona ne alıyorsanız, yani kendinize ne alıyorsanız ona da alın. Şekline, şemaline, işte ne bileyim cincikli, boncuklu, böcekli, köcekli, bilmem neli, mikili falan böyle kasklar görüyorum yolda. Yapmayın. Motosikletin küçüğü büyüğü olmaz. İki tekere bindiğiniz zaman kesinlikle kaza riski yanınızda. Bunu bilin yani. Yani 50 ile giden bir scooter'dan düştüğün zaman alacağın acı da aynı. Bir enduro'ya bindiğin zaman 50 kilometrede gittiğin zaman da alacağın acı hemen hemen aynı. Sonuçta o motorun üzerinden çıktığın zaman karşılaşacağın tehlike küçükte de büyükte de aynı yani. Böyle. Ekipman konusu böyleydi bu hafta. Ben kanal için şöyle teşekkür ediyorum size. Gerçekten çok mutlu ettiniz. Şu anda 407 kişiyiz. Mayıs, Haziran'dan beri yayındayız, öyle söyleyeyim size. Bu videoya bir şekilde denk geldiyseniz kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Doğru, somut bilgileri araştırarak, ederek sizlere sunuyoruz. Son olarak kask önemli. Bakın bu ekipman konusunda kaskı size çok söyledim. Kaskın düzgün olup olmadığını, güvenilir olup olmadığını anlatan bir sitenin linkini alt tarafa bırakıyorum. Motorcu Kafalar'dan bu haftada bu kadardı. Ekipmanın önemine değindik. Haftaya sizlere çok farklı bir sürpriz. Yani 15 gün sonra, aslında videolarımız artık böyle 15 günde bir geliyor. Ama kaliteli içeriklerle geliyor. Size bir sürpriz video hazırladım. Bu videomuz Türkiye'de olmayacak. Bunu da söyleyeyim size. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle diğer videolara da bir göz atmayı, kanalımıza abone olmayı, videoların altına varsa deneyimleriniz, bizim bu videolarımıza katkıda bulunmak istediğiniz bazı yorumlar varsa lütfen paylaşın. Olabildiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Kanalı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.